Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde iki kişi fire verdik. Murat ve Ercan, ama Önder abi ve Ferhat'la devam ediyoruz. Evet, biz Tekir'deyiz. Ee, Tekir pistindeyiz. on üçten, e, on üç B'den on beşe bağlanacağız. Merhaba abicim, nasılsın? Allah iyilik sağlık versin abicim. Ben diyeyim, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Murat abi yanlışlıkla beni aradı.
Yok, aramadım reis. Haydi bakalım. Görüşürüz.
Size iyi eğlenceler.
Haydi bakalım. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Türkiye'nin en özel, en güzelinde devam ediyoruz. on beşe devam ediyoruz. on üç B ile on beşe, yani Tekir pistinden Develi pistine Önder abiyle Ferhat'la birlikte aksiyona başladık. Evet, bağlantı yerinde maalesef biraz açılmalar var. Dün açık değildi. Bugün açtılar. Rüzgar var. Önder abi bu arada hızlı hızlı kaptırıyor. Güzel, güzel abi, devam. Evet, ekibin peşindeyim. Ferhat'ın peşindeyim. Ferhat'ın yanına gitmek isterdim ama kaçırdım. Ferhat, Ferhat geyik gibi dağlarda geziyor. Karşı taraftan rüzgar gelince Önder abiden sıçrayan kar taneleri yüzüme kırbaç gibi vuruyor. Türkiye'nin en özel, en güzelinde on üç B'den on beşe bağlanıyoruz. Yani Tekir'den Develi Kapı'ya Önder abiyle devam ediyoruz. Hava rüzgarlı, ayaz, serin bir Erciyes pazarı. yirmi dokuz on iki iki bin yirmi dördü gösterirken takvim yaprakları, biz öğlene kadar kaydık. Çok tatlı rüzgar var. Rüzgar var. Bir haftadır rüzgar çekiyoruz. Hışırtıyı da duyuyorsunuzdur. Ferhat arkadan, arkadan giydiriyordu bana. Evet, sol taraftan kadraja girdi. Evet. Ferhat, Önder abi, Ferhat, Önder abi, Ferhat, Ferhat Önder abi. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde, pistin ortasında duranlar, telefonu kurcalayanlar, kayanlar, kayamayanlar, board yapanlar, kayakçılar, acemiler, ileriler, herkes Erciyes Kayak Merkezi'nde bu pistlerde bir şekilde geçiriyor. Kimi keyif alırken, kimi eziyet çekiyor, kimi Düşüyor, kimi kalkıyor? Oo, çok soğuk bugün. Bugün çok soğuk arkadaşlar. Yani sizin vermiş olduğu e, soğuklukla birlikte bura gerçekten farklı olmuş, soğuk olmuş. E, maskemi de tam çekmedim. Gözüm, gözümde de metal gözlük var. Merhaba, nasılsın? Merhaba, nasılsınız? Şurada ileride muhabbet edelim. Ha. Eyvallah.
Büyük hayranlarınızdan.
E- eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Ne var ne yok, nasıl gidiyor? Nereden geliyorsunuz? Oo, güzel. Eyvallah, eyvallah. E, e, eyvallah.
Abi sen?
Benim, benim, benim abim.
Sen de takipleşiyoruz ya.
E, eyvallah, eyvallah.
<laughs> Merhabalar abi.
Ne var ne yok?
Valla görmek istiyordum seni, iyi denk geldi.
<laughs> Eyvallah. Nasılsın? İyisin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Allah iyilik sağlık.
Valla bizi özendirdin. Geldik artık.
<laughs> Özendirebildiysek ne mutlu.
Eyvallah.
Var mı isteğin?
Abi iyi eğlenceler.
Görüşürüz, görüşürüz. Çok çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Ne var ne yok? Ne yaparsınız? Eyvallah, eyvallah. Evet. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde artık sizin sayenizde belli bir yere geldik. Belli bir e, kitlede artık her on kişiden, her sekiz kişiden e, on kişiden sekizi artık beni tanıyor, tanıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Allah razı olsun. İlginiz, alakanıza teşekkür ediyorum. Sevginize layık olmaya çalışıyoruz. Selam veriyorsunuz. Çok mutlu oluyorum ama görüp de bilemediğim, tanıyamadığımlar varsa, yani beni gördü tanımadı falan demeyin. Artık herkesi tanımam mümkün değil dostlar. Evet, Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde işte biz de pistlerde bugün Önder abi. İyi misin abi? Önder abi zannettim ya. Haydi bakalım. İsmin neydi ismin? Evet, duymuyor beni. O güzel, o özel anlar. İşte objektiflere böyle yansın dostlar. Evet. Eyvallah arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Güzeldi, keyifliydi. Benden ayırmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.